Gebertirim!
İadeye al.
Sen kimsin?
Al iade.
Sen kimi hırsız yerine koyuyorsun?
İadeye al.
Seni şikayet ederim var ya! Seni polise şikayet ederim. Beni hırsız yerine koydun. Kamera kaydını da izledim polise bakayım. Sen bana demedin mi git araba al abla diye.
Evet abla, tamam, sakin ol.
Ben de onun için gittim oraya.
Sakin ol.
Sormadın mı ona araba nerede?
Abla, sakin ol, sakin ol.
Sen kimsin?
Sakin ol, sakin ol. Kendine gel.
Sakin ol abla.
Kimsenin beş kuruşunda gözüm yok benim. Siz kimsiniz ya?
Poşet.
Abla sakin.
Allah Allah.
Ben poşet bile aldım ya. Parayla poşet bile aldım. Siz kimsiniz ya?
Abla iptal ettim. Ee, kartına para geri yatırıyor. Ürünlerle kalabilir.
Ay, Esenyurt değil mi?
Şimdi aldığı, aldığı karşılıyor mu aldığı malı?
Esenyurt değil mi?
Aldığı karşılıyor, diğer taraftan çıkmaya çalıştı.
Tamam.
Önle, önlem, önlem olarak gelip almamız lazım.
Öyle bir şey yok. Bu kız araba al dedi de onun için gittim oraya.
Bak giriş kapı tarafına gidiyoruz.
Kamera kaydını izleyin.
Tamam abla, biz
Ses kaydı da var.
Siz haksızlık yapıyorsunuz.
önlem olarak bakmamız, bir sakin ol.
Tamam.
Sen bana öyle
Belki insan davranış.
Bir şey demedim
konuşamazsın.
Bak şöyle bileyim.
ben, bir şey demedim sana. Sakin ol, sakin ol.
Bak bakar mısın yeğenim?
Sakin ol.
Sakin ol.
Yeğenim bir bakar mısınız? Bir haksızlıkla uğradı bu kadın. Çünkü oradan çıktı, belki dalmış olabilir.
Biz önlem olmak için baktık, bir şey demedim.
Sonuçta aldı bu bütün mal bu.
Tipimi mi beğenmedi bu benim?
Bak bu bu bütün aldı
Tipimi mi beğenmedi?
Sana bir şey söylemedim.
bütün.
Sen kimsin?
Sana bir şey söylemedim. Kendine gel.
Tamam, bu aldığı bütün mal bu kartını karşılıyor mu? Karşılıyor mu?
Tamam, biz işlemini aldık, yaptık işlemini.
Tamam, aynı fişi çıktısını al.
Karşılıyor tabii.
Çıktısını al. Ben yolun karşısında solda esnafım.
Aslı. Aslı.
Ben şahitlik yaparım. Ben on dokuz senedir burada esnafım. Tamam mı? Ha, insan daralabilir, çıkabilir ama davranış tarzınızda
Tabii canım, bu kız uyardı beni araba al diye. Almayacaktım bile.
Abla ben, abi ben bir şey demedim.
bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben bir şey söylemedim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Da, senin davranış tarzın hayır. Arkadaş da olsa hiç olsa
Tamam, ben davranış tarzım ne benim?
Yanlış, yanlış, yanlış.
Benim davranış tarzım ne?
hayır,
Ben ne
Yanlış.
orada çok bak orada davranış
söylemişim? Ben ne söylemişim?
Müşteri kaybeder bunlar ya.
Tamam, ben ne söylemişim?
hayır.
Müşteriniz kalmaz sizin bu gidişle.
Hayır şöyle dedim, davranış tarzına göre yürü git de demi gibi lafa getirdim seni.
Ya dur tamam.
Siz kimsiniz be?
Anladın mı?
Ben siz
Onu ona yakın bir laf kullandım.
Kurban olun kağıthanelik konuşanlarına.
Ben ne dedim mesela?
Hayır ben bir şey demiyorum abi.
Ya bırakın Allah'ını.
Esenyurt batsın bu Esenyurt.
Yanlış anlamayın.
Tamam abi, sakinleştirmeye uğraşıyorum.
Bak yanlış anlamayın da. Bak. Hayır, ama
Sen kimsin?
lan yürü git, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Abi, abi, tamam.
Sen kimsin? Sen ne Bak seni, seni yarın burada bir çizerim.
Abi, abi, tamam.
Abi.
Tamam.
Yedim sülalem bile duymaz.
Abi.
Düzgün davran insanlara.
İyi dedin abi.
Ha.
Allah razı olsun.
Ya düzgün davran.
Allah razı olsun. Hele o kızların suratı.
Kimse sokakta parasını bulmuyor. Anladın mı?
Abi tamam abi sen.
Pislik. O gözlerin
Ben de yarın
Ya
batasıca senin.
seni burada göreceğim değil mi?
tamam dayı, ne yapıyorsun ya?
Ben yarın buraya gel. Beni
Tamam, sakin ol ya.
Ya
tanıyorsun değil mi burada?
Gözlerin batsın onu.
abi bırak beni.